Çocuk güneş gözlükleri yine en önemli konulardan birisidir. Öncelikle 0-3 yaş grubundaki çocuklarda güneş gözlüğü olabildiğince çok önemli. Yani hatta kullanılmaması bile öneriliyor ama ışık geçirgenliği açısından, ışınları koruma açısından oldukça önemli. Bunun da ötesinde de tüm çocuklarda renkli, albenisi iyi olan, işportada satılan gözlükler mümkün olduğu kadar kullanılmamalı. Bunun 2-3 nedeni var. Bir, camlarının kalitesi. Yoğun olarak baktığınızda aslında birçok gözlükte hatta iki cam arasında sağ ve sol gözlük camları arasında kontrast farklılıklar ortaya çıkıyor. Ve sanayi attığı plastik malzemelerden üretiliyor. Bunlar da çocuklarda ciddi zarar veriyor. Metal çerçevelerde kaplamalar ve boyamalar ki burada da görüldüğü gibi içeriden bozulmaya başlamış, çapaklanmaya başlamış. Terlemeyle birlikte herhangi bir şekilde çocuğun cildinde ve dokusunda ciddi yaralara neden olabiliyor. Yani çocuk gözlüklerinde bir kaliteyi en üst düzeyde tutmalıyız. Çocuklar gelişme çağında oldukları için onların renkli, ışıkta ve karanlıkta görmelerini sağlayan hücrelerinin gelişimini tamamlanmadıklarını dikkate alarak o gelişim sürecini bozabilecek her türlü ürün ve emtiadan uzak durmalıyız. Çocuklarımızı güneşten ve güneşin zararlı ışınlarından mutlaka korumalıyız. Ama bunu yaparken zarar verecek emtialardan da uzak durmalıyız. Güneşten korumak yeni bir ürün değil. Bundan binlerce yıl önce Asya'da ve kutuplarda insanların kullandıkları bu gözlükler. O zaman renk, kar körlüğü ve diğer renkli görmelerde sorun yaşamamak için kendilerini güneşten korumak adına bu tür gözlükleri kullanılıyordu. Şimdi güneş gözlüklerimiz var ama güneş gözlüklerimizin camlarının ve çerçevenin kalitesine ve gözümüze uygunluğuna, amacına uygunluğuna dikkat etmeliyiz. Her koyu renkli cam güneş gözlüğü değil, bunu dikkat etmeliyiz.